Herkese merhabalar, benim ismim Selin. Teşekkürler bu videoyu açtığınız için. Bugün sizinle benim bir soru cevap videosu çekeceğim. Uzun zamandır soru cevap videosu çekmemiştim. En son çektiğimde üniversitedeki yurdumda yaşıyordum. O yüzden birkaç ay oldu onu koyalı. O yüzden bugün oturuyorum sizinle, mumu yaktım, çiçeklerimi hazırladım. Haydi bir video çekeyim dedim. O yüzden soru cevap videosu şimdi başlayabilir. Her videomda söylüyorum. Bir de bir daha da söyleyeceğim. Ama ben hep Instagram'ı kullanıyorum. Bir de ne zaman soru cevap videosu çekersem hep Instagram'dan resim koyup öyle yorumlara, yorum, sorularınızı bırakabilirsiniz diye söylüyorum. Instagram'dan takip etmiyorsunuz, at simplyselin diye takip edebilirsiniz. Bir de gelen e, soru cevap videolarıma katılabilirsiniz. O yüzden isterseniz takip edin. Ama neyse, bütün sorular telefonumda, o koyduğum resimde. O yüzden siz hazırsanız başlayabiliriz. Sercan Bulut Şahin soruyor. Videolarında çok cana yakınsın. Bu yüzden seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Sorum işte, YouTube kanalını açma kararını nereden aldın? Ben aslında sekizinci sınıftayken, orta üçteyken açmıştım kanalımı. Çünkü çoğu arkadaşlarım işte spor ediyorlardı, dans ediyorlardı, değişik yetenekleri vardı. Bir de benim birçok bulduğum e, ilgi çeken e, bölümler vardı. O yüzden İlla sadece yazmayı sevmiyordum, illa sadece konuşmayı sevmiyordum. Yani benim değişik, yani sanatçılık da yapıyordum o arada. O yüzden yani sanatçı, sanatçılık sınıfları gidiyordum o sırada. O yüzden tam olarak emin değilim ne yapmak istediğimde ama kamerayı çok seviyordum, resim çekmeyi çok seviyordum. Bir de işte düşündüm ki kendi kendime, ben YouTube videoları çok seviyorum izlemeyi ya da kanal açsam ne olur diye. Öyle bir düşünce geçmişti. Annem babamı sormuştum. İlk başta çoğu defa hayır demişlerdi. Çünkü işte e, hayatımda çok bir şeyleri paylaşmamı istememişlerdi ilk başta. Ama işte ben çok ısrarla sonunda YouTube kanalı açmama izin verdiler. Ama sadece bir şartla, duvarın önünde yapmam lazımdı ki odam gözükmesin. Ama şimdi siz de bunu biliyorsunuz, oda turum da var. O yüzden seneler geçtikçe e, gördüler işte ben çok ciddiyim bu YouTube konusunda. Bir de izin verdiler değişik videolar çekmeme. Ama aslında ilk başta ben YouTube'u bile izleyemiyordum. Ortaokuldayken hiç annem babam izin vermemişti YouTube'a girmeme. Bazı şeyler vardı yani ben küçük yaştan öğrenmemi istemediklerinden. O yüzden ben uzun zamandır YouTube'da iz, e, girmemiştim. YouTube'a giremezdim. Sadece ara sıra şarkı dinlemek istersem o zaman izinle girebilirdim. O yüzden birazcık komik bir e, hikayem var onunla ilgili. Çok mutluyum. Buradayım işte şu an. Sizinle altı sene sonra hala konuşuyorum. O yüzden bir de Türkçem de de gelişti YouTube kanalı açalı. O yüzden... Ve siz de YouTube kanalı açmak istiyorsunuz. Bütün on tane tavsiye verdim. Bir isterseniz o videoyu tıklayabilirsiniz. Onu daha yeni yükledim. O yüzden e, siz de düşünüyorsunuz ki YouTube kanalı açmayı, oradan benim tavsiyelerimi duyabilirsiniz. Ayşe İrem soruyor. İleride Türkiye'de mi Amerika'da mı yaşamayı düşünüyorsun? Seni seviyorum. Cevaplarsan sevinirim. Ben de seni çok seviyorum tabii ki. Ben ileride kendimi Amerika'da görüyorum. Yani esas New York, Manhattan'da yaşamak isterim. Ben işte şimdi Cornell'a geçiş yapacağım. Manhattan'da yaşamak çok istiyorum. Çünkü ben bir senelik yaşadım. Zaten Manhattan'a yakın yaşıyorum. New York'ta yaşıyorum şu an. Ama Türkiye için, yani tatil için çok eğlenceli geliyor benim için. Belki bir dönemde e, orada bir çalışabilirim ya da e, nasıl diyeyim, yani okula gidebilirim belki.
Bilmiyorum, ben kendimi şey yapmıyorum. İlla bunu yapacağım, şunu yapacağım diye de kafamda tutmuyorum. Yani ne gelirse gelir. Ben yani açık bir insanım. Sen orada bir yazlık evim var. Her yaz ya da bazen e, kışlarda bile gidiyoruz. Ailem de çünkü çoğu orada yaşıyorlar. O yüzden ama ikisini de görüyorum ama yani esas yaşamak için kendimi Amerika'da görüyorum. Eğlendirdiğini düşündüğün YouTuber kim? Ee, seni seviyorum, ben de seni seviyorum. Hepinizi çok seviyorum cidden yani ama e, en sevdiğim Casey Neistat'ı çok seviyorum. İşte çok komik bir şey. O benim yurdumda yaşadığım zaman o yurduma çok yakındı. Yani onun yaşadığı bölge benim bölgemdi. O yüzden her gün dışarı koştuğum zaman onu görürüm diye bir düşünce vardı her seferinde. Bir de her seferinde bir saat iki saatle kaçırmıştım. Ama Casey Neistat çok seviyorum. O da bir e, yani YouTuber, Amerikalı bir YouTube vlogger türlü videolar çekiyor. Ve de Karlie Kloss'u çok seviyorum. Zaten siz biliyorsunuz, ben Karlie Kloss'la bir reklam çekmiştim. Aynı zamanda onun birinci kampına gitmiştim, Kode with Klossy diye. Onun zaten geçen senedeki bütün vlogları izleyebilirsiniz kanalımda. Ama işte ben çok heyecanlıyım çünkü bu sene de Kode with Klossy'ye seçildim. O yüzden onun için burs aldım. Los Angeles'a gideceğim Haziran'ın sonunda. O yüzden çok heyecanlıyım. Sonradan da Türkiye'ye geçiş yapacağım. O yüzden evet, bu yaz bir ay Türkiye'de geçireceğim. Çok heyecanlıyım. Ama Karlie Kloss'un videolarını çok seviyorum. Bir de bir tane daha proje yaptık. İsterseniz görebilirsiniz. Bir resim koydum. Yine de Instagram'dan takip, takip ediyorsunuz. Kesin bunu biliyorsunuzdur. Ama Casey Neistat bir de Karlie Kloss benim en sevdiğim YouTuber'larından. Mina Ayseri soruyor ki ailenden uzak yaşamanın en zor tarafı nedir? Um, en zor tarafı işte ben o kadar uzak yaşamamıştım ilk senem için. Ama ben şimdi Cornell'a geçiş yapacağım için resmen dört buçuk beş saatlik uzakta yaşayacağım annemden babamdan, yani arabayla. Bir de pek yani uçakla gidilmiyor oraya. Yani direkt böyle uçuş olmadığı için hep arabayla gideceğiz. Benim en zor yani yaşadığım şey, yani anneme babama çok özlüyordum. Çünkü ben çok yani aileme çok yakınım, arkadaşlarıma çok yakınım. Yani evimi çok seviyorum. O yüzden en zor tarafı sadece onları özlemekti. O yüzden kendi kendime yavaş yavaş yani alışmaya başladım ama tavsiyelerim yani ben hep annem babama her gün arıyordum. Bazen üç defa dört defa annemle konuşuyordum. Bazı günleri sadece bir kere arayabildim çünkü dersim çok oluyordu. Ama hep kontakta kurmuştum. Miss Lavinia sıfır beş soruyor, ne olmak istiyorsun ve YouTube için videolar çekmek eğlenceli bir şey mi? YouTube için videolar çekmek çok eğlenceli oluyor. Ben kendime hazırlanıyorum, şey yapıyorum ama bazen YouTube videolar çekmiyorum çünkü bazen zamanım oluyor, birinci şey. İkinci şey, zamanım olsa da bazen içimden gelmiyor. Bir de içimden video çekmek gelmiyorsa video çekmem. Yani çünkü içimden gelmiyorsa video güzel çıkmıyor açıkçası. Ve ne olmak istiyorum? Ben kendimi çok şey olarak görüyorum. Avukatlık okumayı düşünüyorum. Yani belki röportaj yapabilirim ya belki yazar olabilirim, yani belki öğretmen, yani hepsi <laughs> olabilir. Yani hepsi demeyeyim çünkü kesinlikle yani doktor olmam. Yani ondan eminim. Ama benim öyle bir ilgilerim var. Yani başka insanlara yardım etmek istiyorum. Yani esas yani onu kesin biliyorum. Bir de yani politikal olarak bir şeylerle uğraşabilirim. Ceyhun Külçü soruyor, hiç aşık oldun mu?
Sizinle aşık oldum. Çocuk yazar soruyor, Taylor Swift'i hala seviyor musun? Tabii ki seviyorum. Taylor Swift'i çok seviyorum. Ee, zaten hani daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz onun evine çağrılmıştım. Aslında ona bir kere daha bir video çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü çok eskidi o video, aynı zamanda konuşma tarzım değişti. Bir de çok uzun bir videodu. O yüzden belki onu yeniden anlatabilirim daha kısa bir şekilde. Ama yeni albümünü bekliyorum. Yeni müzik çıkacağından çok eminim. Bence senenin e, sonunda çıkacak yeni müzikleri. O yüzden bakalım. Elif Nüriyet Yiğit dokuz yedi üç üç yazıyor ki New York değil de başka bir yerde yaşamanın şansın olsaydı nerede yaşardın? Ben yani istediğim yerde neresi olsa, bir de hangi dili konuşabilirsem ben şey isterdim, Paris'te olmak isterdim. Belki İstanbul'da birazcık zaman geçirmek isterdim. Los Angeles'da çok eğlenceli geliyor. Bir de Australia çok güzel geliyor bana, bilmiyorum. Yani ben o yerlerden biri, yani bir ara yaşamak isterim. Ya da en azından tatil olarak oraya gitmek isterim. Zaten şimdi Los Angeles'a gideceğim. Code with Klossy için burs kazandığım için. Aynı zamanda Türkiye'de gideceğim. Bu sene de e, birkaç gün için İstanbul'da ziyaret etmeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşım Selin, daha önceden tanışmıştınız. Onunla buluşmayı düşünüyorum çünkü o İstanbul'da yaşıyor. O yüzden öyle, ama Avustralya'ya daha gitmek isterim. Bir de Paris'i zaten kışta ziyaret etmiştim ama orada yaşamak çok isterim. Purpose İrem soruyor, kaç yaşındasın diye. Ben de yeni on dokuz yaşına girdim. Mayıs'ın altısında ben işte on dokuz oldum. O yüzden daha yeni doğum günüm geçti ama on dokuz yaşındayım. Alperen Özer sıfır beş yazıyor ki hayatındaki en mutlu olduğun an ne zamandı? Ben çok mutlu bir insanım. Zaten çoğu videolarımda pozitif enerji göstermeye çalışıyorum ki siz de yani gününüz daha iyi geçsin diye. Zaten çoğunuz da öyle şeyler yazıyorsunuz. O yüzden çok mutlu oluyorum öyle yorumlar bıraktığınız zaman. Ama en mutlu olduğum anlardan biri işte ben mezun olduğum zaman, çünkü çok mutluydum. Çünkü liseden cidden bıkmıştım. O yüzden çok mutluydum mezun olduğum zaman. Aynı zamanda Cornell tam olarak e, karar verdiğim zaman, yani Cornell'a gideceğim diye karar verdiğim zaman çok mutluydum. Çünkü ben Barnard College'den bir de Cornell'dan karar vermeye çalışıyordum. Barnard, Columbia Üniversitesi ile bir bağlantısı var. Barnard e, kadınların koleji oluyor Manhattan'da. Bir de Cornell'e seçiş ediyordum. Bunu daha yeni karar verdim Cornell'a gideceğim diye. Aynı zamanda Instagram'a da koymuştum ki herkes bilsin diye. Sonunda karar verdim diye ama çok stresliydim. O yüzden o, o zaman çok mutluyum. Bir de gerçek doğum günümde benim üniversitedeki arkadaşlarım cidden en iyi insanlarından birileri oluyor. Çünkü gerçekten o kadar çok sevdiği, sevdiklerini anladım. Çünkü ben de onları çok seviyorum. Ama benim bol bol yani hatıralarım var yani bu seneden çok iyi geçenlerden. Bir de genel olarak benim çok mutlu anlarım oluyor ama bu sene yani o üçü bir de aynı zamanda Karlie Kloss'la çalışmakla çok mutlu etti beni. Çünkü en sevdiğim idollardan biri oluyor ve onunla çalışmak cidden yani çok iyi bir şeydi. O yüzden Karlie Kloss'la da yani geçirdiğim an, yani benim bol bol mutlu anlarım var. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Cidden çok şanslı hissediyorum çünkü çok çok çalışıyorum bu şeyler olsun diye. O yüzden Cidden yani ben çok çok mutluyum. Yani hayatımda en mutlu olduğum anlardan biri budur. Kuz Ahmet soruyor. Benim sorum, bir gün New York'ta gelsin bir kahve içip üniversite hakkında konuşur muyuz? Aslında ben daha önceden e, yani takipçilerle karşılaşmıştım. Aslında genelde Türkiye'de oluyor. Ama bir kere ben işte bir e, şeydeydim, kahve, kahve içmiyordum, kek yiyordum yani annemle bir de teyzemle birlikte. Ve oturdum, bir an e, birisi geldi yanıma, sordu yani ben sadece Selin miyim diye. Ve yanıma oturdu, bir de biz bir saate yakın yani çene çaldık. Yani e, üniversiteyle ilgili konuştuk, hayatla ilgili konuştuk. O yüzden yani beni görürsünüz yani dışarıda, yani sizinle oturmayı hiç yani bir şeyim yok, sorunum yok. Sizinle konuşmayı çok seviyorum. Bir de sizin hayatlarınızla ilgili çok şeyler öğrenmek istiyorum. Çünkü tabii ki çok değişik e, seyirciler olduğu için herkesle ilgili birkaç şey toplamaya çalışıyorum yani detayları. O yüzden yani olabilir yani beni dışarıda görürseniz kesinlikle merhaba demeyi yani çok isterim merhaba demenizi. Çünkü bazen insanlar beni görüyorlar bir de hiç merhaba demiyorlar. Sonradan diyorlar ki aa seni gördüm ama utandım bir şey söylemekten. Lütfen utanmayın bir de yani üşenmeyin gelmekte. Çünkü ben sizinle çok seviyorum konuşmayı. Merve Gül soruyor. Resmini çizenler hakkında ne düşünüyorsun? Bu arada ben de çizdim, bakabilirsin. Lütfen çizdiğin resimleriniz varsa lütfen gönderin çünkü hepsini saklamayı çok seviyorum. Aynı zamanda benim düşüncelerim nedir? Çok mutlu oluyorum yani cidden yani başka birisi benim resmimi çizdiği zaman kendimi böyle şey hissediyorum. Böyle ne bileyim çok çok tuhaf oluyor çünkü bakıyorum bir insanlara uğraştığını görüyorum. Bir de çok yeteneklisiniz yani onu da söylemek istiyorum. Aslında benim bir buluşmamda e, Şeyma Gök diye bir kız var. Yani aslında benimle yaşı aynı oluyor. Çok güzel bir resmimi çizdi. Aslında ben böyle yapsam belki daha iyi görebilirim. Derecede çok yeteneklisiniz. Resimleriniz varsa yani kesin gönderin derim. Yani Instagram'dan olsa ya da Twitter'dan ya da e-mail olarak da gönderebilirsiniz. E-mailimi zaten Instagram'ımla e, link ettiğim için oradan da bakabilirsiniz. Ama cidden çok yani mutlu ediyor. Aşırı derecede hep böyle şokta kalıyorum. Bütün arkadaşlarımı gönderiyorum. Bir de yani cidden hepinizi çok seviyorum. Yani çizenlerden hiçbir kötü bir yorum yani söyleyemem. Ee, umarım bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Bir de isterseniz sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Biliyorum bin defa söyledim isterseniz takip edin diye. Ama cidden sizinle oradan da e, D M'lere de ara sıra cevap vermeye çalışıyorum. Özür dilerim bütün mesajları okuyamazsam çünkü cidden okumaya çalışıyorum ama çok geldiği için bazen yani fazla oluyor. O yüzden hepsini okuyamıyorum çünkü uzun uzun olduğu için. Ama cidden yani mesaj atırsınız lütfen yani okumaya çalışırım. Sadece okuyamazsam lütfen üzülmeyin. Ama isterseniz aşağıda bir yorum bırakabilirsiniz. Çünkü ben genelde onların hepsine yani bakmaya çalışıyorum. Öbür videomda görüşürüz. Bye bye.